Cheers.
Bugün size ilk YouTube videom için bir aradayız. Bunları alalı dört beş gün oldu ama sırf sizin için bekletiyorum bunları. Çünkü e, ilk YouTube videomu makyaj, makyaj açılım videosu olsun istedim. Ve bunları bayağıdır bekliyorum yani. Büyükten küçüğe mi gidelim, küçükten büyüğe mi gidelim?
Küçükten büyüğe.
Evet.
Çakma Advent Calendar.
<laughs> Çakma Advent Calendar. Bunda ne vardı? Ben hepsini unuttum ki. <laughs> No. Dior Lip Oil'i var burada. Tüm paramı buna yat bunlara yatırdım yani gerçekten. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Pembe olanı kalmamıştı. O yüzden ben de düz şeffaf olanı aldım. Evet. Gözüküyor mu?
Görünüyordur herhalde.
Görünüyor. <laughs>
Kamera arkasından göremiyorum, sorry.
A S M R.
Ses orası yani.
Ay özür dilerim.
Oraya yapman lazım.
Çok kötü bir ses var. <laughs> Bayağı kötü bir ses var. Neyse dur. O. Ama hep çok fazla çeri kokmuyor bu. Biraz kokuyor değil mi? En ilk defa diyorum oldu. Oo.
Sen devam et.
Zaten cherry oil yazıyor ama bende çilek kokuyor. <laughs> Kamera arkasında Rojin var. En yakın arkadaşım ve, ve kameraman.
Biz galiba koronadan
<laughs>
<laughs> biz şey kokuları unuttuk.
Evet yani bu gerçekten çilek kokuyor. Bence. Hep Sephora'dan gitmedim.
Güzel kokuyor.
Bu sefer de Nars'ı açalım. Nars'ı ben kendim aldım. Ve hatta rengini açıp denedim bile. <laughs> Yani. Çünkü kolay açılıyor ama Nars'ın çok iyi. Evet. Ben biraz yırttım. <laughs> Açarken tırnaklarım uzundu. Ben beni karıştırırım herhalde bunu.
Ya da bağışlayabilirsin bana.
Rengi burada çok belli olmaz. Ben buralara fotoğraf koyarım zaten. Her tarafa fotoğraf koyacağım yüksek ihtimal. Aplikatörü de böyle. Küçük biraz ama zaten pahalı bir ürün olduğu için küçük olabilir. <laughs> Sorun yok. Aplikatörü hızlı hızlı bitmesin. Şimdi Sephora'yı açtık. Bir tane daha Sephora açalım. İkinci büyük Sephora'mız bu. Highlighter. Real Beauty. Ya yo, beyaz mı sarı mı anlamıyorum. Buradaki ışık çok kötü. Bu ne kokuyor acaba? Just highlighter kokuyor. <laughs> Kokla bak. Ne kokuyor? İşte makyaj mı? Ben de
Buradan çok iyi görünüyor da orası netliyor mu bilmiyorum.
Dön kameraya. Burası işte, burada yok. Bunların hepsi fotoğrafları detaylı gelir zaten. Ben eve gidip daha editleme yapacağım. Dur, Sephora açtık, Mac açalım. Ama ikinci sette kalmamıştı yani. Hiçbir şey kalmamıştı benim şansıma. Bir YouTube videosu çekeceğim ya. O Velvet Teddy almışlar. Ben Teddy Velvet diyorum ama. Bu aşırı derece kutuda kahverengi gözüken ama kendisi pembe alt tonlu olan bir ürün yani. Ya.
Tamam.
Güzel yani.
Şey çok güzel. Açma kapağı var ya, kapağıyla.
Evet, o sesi güzel.
Sesi güzel.
Büyük sefer açayım mı?
Büyük sefer yani.
Büyük sefer.
Aynen. Merak ettim. İçinde tek bir şey mi?
Bu yırtıktı çünkü bunu yeğenim yırtmıştı.
Ha.
Ben vanilya alt tonlusunu istiyordum. Bu da kadın bana vanilya alt tonlu dedi bunu.
Gerçekten.
Kanka çok güzel kokuyor ama vanilya alt tonlu olan değil.
Olsun ya. Gel zaten.
Güzel değil mi? Gözükmüyor böyle ya.
Çat çut düşüyorlar vallahi.
Gerçekten çok güzel kokusu. Bunu nasıl çıkartacağım bilmiyorum ama. Çok yapılacak yani. Ben yüksek ihtimalle burada ikinci kez çekeceğim. Ya da sırf buraya enter koyacağım diye ikinci kez çekeceğim. <laughs> Burada iki ürün var. Bunu ben paketledim çünkü. Aslında ben Ariana Grande'nin allığını alacaktım ama yoktu. İzmir İstinye şubesinde Ariana Grande'nin Rainbow Beauty'nin hiçbir ürünü yoktu. Yaz için biri kıpkırmızı, biri bordo. Bordo ne? <laughs> Mor.
Bunu da açabilirsin. Açayım mı?
Evet. Evet, o viral olan zaten. Yansıması, her şey olay. Hepsini koyacağım yani zaten şeye. Fotoğraf olarak. Güzel kutu. Var ya küçük.
<laughs>
Ay çok mu aldım?
Yanaklarını sür fazla değil.
Ay çok
Uçar kanka uçar.
gerçekten keşfetteki gibi bayağı çok renk veriyor ya.
Şunu da aç. Koydum.
Bu mu?
Hı hı.
Hangi renk bu? Encourage. Encourage diye okuyorum bunu. Encourage rengi. Ben normalde bunun Joy'unu alacaktım. Joy'la Hope'unu alacaktım. Ama Joy çok az al, şey veriyor, pigment veriyordu. Yani zaten çok pigment veriyor ama buna göre zaten ikisi aynı renk. Bunda sadece daha fazla pigment var ama aynı renk yani. Encourage ile Joy. Doğru hatırlıyorsam isimlerini. Aynı kokuyor. Bunu da kırmızının yanına yapayım da belli olsun arasındaki fark.
Işık kırmızı ya, o yüzden çok da belli olmayabilir.
Evet. Çok belli olmayacak aralarındaki fark bence ama burada elim kızarmış gibi dururken burada morarmış gibi duruyor. Hepsinin fotoğraflarını böyle buraya, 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 buraya koyacağım.
Başka bir şey var mı?
En sonuncusu tabii ki fakirin ruhu. Hayatım boyunca alışveriş yaptığım gratis. <laughs> Kesinlikle fırça ve e, sünger ihtiyacım vardı. Normalde Nasta'nın Pro'sunu alacaktım. İki sünger, dört fırça olanı. Ama bu normalde dokuz lira gibi bir fiyat. iki yüz elli lira üzeri alışverişlerde tabii ki gratis, klasik gratis indirime düşürdüğü için iki yüz elliye düşüyordu. <laughs> Ben dedim ki niye dokuz yüz liraya bir tane bir şey alayım ki beş yüz lira vereyim, hem başka şeyler alayım hem bunu alayım dedim. Ve bu oldu. Şöyle bir kutu. İçinden söylüyor zaten hepsini. Bunlar çıkıyor içinden. Başka bir şey çıkmıyor. Ama benim yeğenimin eline düştü arkadaşlar. Çoktan benim yeğenim bunu aldı yani. İnşallah P R gelir bir ara ikimize de. Bunların deneme videosunu da çekeyim. Nasıl fikir?
Çek. Güzel.
Bu oval fondöten fırçası. Hiçbir sesi yok. A S M R gibi değil. Bu allık fırçası. Far karıştırma fırçası. Zaten direkt netliyor benim kamera. Ba- biraz fazla netledi ama. Bu da far karıştırma fırçası. Ay, kapatıcı fırçası o. Bu da klasik. Ha, netledi benim. Arkasından bunun moru çıkıyor. Ben de bunun zaten şu an moru var. Daha yeni aldım ben. Zodiac şeyini. Güzel bu ama bu fondöten içinmiş yani. Bunu baking için almıştım ben bunun morunu. <laughs> Hepsi birer birer kayboluyor.
Editlersin.
Bu da meğer bu bakingmiş, o kapatıcıymış yani. Bunlar denenir.
Bu da en <laughs> tatlısı. Bunun bir de pembesi var ama.
Ben onları mochi sandım bu arada ilk gösterdiğinde.
Evet, bunu <laughs> kutudan çıkardım diye makyaj <laughs> makyaj şeyinin altında niye mochi var diye soruyor bana.
Altında mochi var. <laughs>
Videomuz bu kadardı. İlk videom yani tabii ki amatörce olacak yani. Tüm arkadaşlarım daha geçecek benimle. <laughs> Ama yapacak hiçbir şey yok.
Cringe sayfaları düşmediğin sürece sıkıntı yok.
Evet, cringe sayfalara düşmeyeceğimi söyleyeyim. Sıkıntı yok. Saat altı on beş oldu ben. Ne zaman buluştuk? Biz video çekeceğiz diye saat dört gibi buluştuk. Daha yeni video çekeceğiz çünkü daha dans videomuz da gelecek.
Yardım edin. Dil zorlu tutuluyor, sen ses ver.
Ben gerçekten masanın halini göstereyim. Rujum bir yerden topluyorum.
Ben hala topluyum.
Yüzümü göstermiyorum hayatım. Eğilirsen yüzün gözükür ama. <laughs> Yani gerçekten ilk YouTube videom. Yani güzel oldu bence.
Bence de tatlı oldu ya.
İkincisini çekmeyiz yani. İkincisini çekersem zaten beni öldürür. Normalde ikincisini çekecektim. Çekmeyeceğim. Burası ayrı bir karmaşa.
Bence ilkinin tatlılığını hiçbiri vermiyor.
Evet, burası ayrı bir karmaşa.
Mahvediyorum az daha.
Kılıfım ayrı bir karmaşa.
Doğru yerleştirebilecek miyim acaba?
Yerleştir, yapboz olsun. Yani ilk YouTube videom on dakikalık, zaten kısa bir video oldu. İzlersiniz bence. Her tarafa ürünlerin linkini koyacağım. Ya da Sephora'ya gidip yazabilirsiniz. <laughs> Ama hepsinin ürün linkini koyacağım.
Bize bir para kazandırmıyor zaten. <laughs> Nereden alıyoruz?
Evet, para kazandırmıyor bize. Şöyle buraya da ürünlerin genel fotoğrafını koyacağım. Kutulu. Sonra açılmış gelecek şimdi. Sonra denenmiş ürünler haline gelecek. <laughs> Tek tek.
Bir kere para verdim.
Evet.
elli tane içerik çekeceğim.
Evet, elli tane çek çek. Nasıl makyaj yapılır? <laughs> Nasıl makyaj yapılmaz?
Şimdi nasıl yapılamaz?
<laughs> Nasıl makyaj yapılamaz?
Bu yöntemle denerseniz yapamazsınız.
Hepsi gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben hangi şarkıyla kapanış yapacaktım? Açılış yapacağım dedim ya, sen kimse izlemez bunu dedin. Anasını satayım, ben geldim. Çok güzelim be. Anasını satayım.
Hatırlamıyorum ki.
<laughs> Ben de hatırlamıyorum.
Hatırlasam da söylemem ki.
<laughs> Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Her hafta video atarım diye.
Cheers.
<laughs> Her hafta video atarım diye düşünüyorum. Ki her hafta video atacağım.
Atmayacak bu arada.
<laughs> Her hafta video atacağım. Düzenli olarak. Kanala abone olup beğenmeyi, tık yapmayı unutmayın.
Çanı açmayı unutmayın.
Instagram'da <laughs> takip ederseniz de çok mutlu olurum. Görüşürüz.
En samimi influence.
Cheers.